Şimdi beni çok dikkatli dinleyin. Markete gidiyorsunuz, kefir alıyorsunuz. Üzerinde doğal, probiyotik, şifa yazıyor. Ama kimse size şunu sormuyor. Bu gerçekten kefir mi? Çünkü bugün Türkiye'de kefir adı altında satılanların büyük kısmı gerçek kefir değildir. Ve evde yapılan kefirlerin de önemli bir bölümü yanlış yapıldığı için fayda değil sorun çıkarır. Kefir modaya kurban edilen bir gıdadır. Ama doğru yapılırsa gerçekten kıymetlidir. Yanlış yapılırsa sadece ekşi bir süttür. Önce en temel soruyu netleştirelim. Kefir nedir? Kefir sütle yapılan bir içecektir ama yoğurt değildir, ayran değildir, fermente bir içecektir ve bu fermantasyonu yapan şey kefir taneleridir. Kefir tanesi dediğimiz şey canlı bir yapıdır. İçinde bakteri vardır, maya vardır. Bu yüzden kefir yoğurttan farklıdır. Yoğurt sadece bakteridir. Kefir hem bakteri hem mayadır. İşte kefiri özel yapan nokta budur. Ama burada çok önemli bir çizgi var. Kefir tozla yapılmaz. Bunu net söyleyeyim. Toz kefir diye satılan ürünlerin büyük kısmı probiyotik karışımlardır. Kefir değildir. Kefir benzeri içecektir. Şimdi gerçek kefire geçelim. Gerçek kefir nasıl yapılır? Önce malzemeler. bir. Kefir tanesi. Gerçek, canlı, jelimsi, karnabahar gibi görünen tanecikler. iki. Süt, cam, kavanoz, metal yok. Burada hemen ilk yanlış bilgiye girelim. Her süt olur. Hayır, her süt olmaz. En ideal süt, günlük pastörize süt, tam yağlı süt, U H T sütle kefir yapılabilir ama fermantasyon zayıf olur. Light sütle yapılan kefir, kefirin ruhunu kaybeder. Şimdi gelelim en çok yapılan hataya. Süt sıcaklığı. Süt sıcak olmayacak, ılık da olmayacak. Oda sıcaklığında olacak. Sıcak süt kefir tanesini öldürür. Soğuk süt fermantasyonu yavaşlatır. Şimdi adım adım anlatıyorum. Cam kavanoza süt koyuyorsunuz. Üzerine kefir tanelerini ekliyorsunuz. Kapağı kapatmıyorsunuz. Üzerini tülbentle örtüyorsunuz. Neden? Çünkü kefir nefes alır. Bunu bilmeyenler kapağı sıkıca kapatıyor. Sonra kefirim gaz yaptı, koku yaptı diyor. Şimdi fermantasyon süresi. En ideal süre yirmi dört saat. on iki saat çok erken. kırk sekiz saat fazla. yirmi dört saat kefirin dengeli olduğu süredir. Ama ortam sıcaklığı çok önemlidir. Yazın on sekiz ile yirmi dört saat yeterli olabilir. Kışın yirmi dört ile otuz altı saat gerekebilir. Şimdi en kritik yanlışlardan birine geliyorum. Ne kadar beklerse o kadar faydalı. Yanlış. Çok bekleyen kefir aşırı asidik olur, mideyi yakar, bağırsakta gaz yapar, fayda artmaz, sorun artar. Şimdi süzme aşaması.
Plastik süzgeç veya tahta kaşık kullanılır. Metal temas istenmez. Kefiri süzdünüz, içindeki sıvı kefirdir, üstte kalan taneler tekrar kullanılır. Şimdi durun, burada bir yanlış daha var. Kefir taneleri yıkanır. Hayır, kefir tanesi yıkanmaz. Sadece sütle temas eder. Suyla yıkarsanız mikroorganizma dengesini bozarsınız. Şimdi gelelim evde yapılan kefirle ilgili yanlış bilinenlere. bir. Kefir herkese iyi gelir. Hayır, kefir herkes için uygun değildir. iki. Ne kadar çok içersen o kadar faydalı. Yanlış. Kefir ilaç değildir. Fazlası gaz, şişkinlik, ishal yapar. üç. Kefir yoğurttan daha iyidir. Yanlış karşılaştırma. İkisi farklıdır. Biri diğerinin yerine geçmez. Şimdi faydalarına geçelim ama abartmadan. Doğru yapılan kefir, bağırsak florasını destekler, sindirimi kolaylaştırır, laktozu kısmen parçalar. Bazı kişilerde bağışıklık dengesini destekler ama mucize değildir. Kefir içtim, hastalıklarım bitti diye bir bilim yoktur. Şimdi çok önemli bir konuya geliyorum. Kefir ve mide. Mide hassasiyeti olanlar, reflüsü olanlar, gastriti olanlar kefiri aç karnına içmemelidir. En uygun zaman yemekten sonra, akşam değil, gündüz. Şimdi bağırsak tarafı. Kabız olanlarda kefir bazen açar ama bazen daha da gaz yapar. Bu kişiye bağlıdır. O yüzden ilk defa kefir içen biri yarım bardakla başlamalı, vücudu gözlemlemeli. Şimdi çocuklar, çocuklara kefir verilir mi? Evet ama küçük miktarda ve her gün değil. Şimdi çok önemli bir uyarı. Bağışıklık sistemi baskılanmış kişiler, kanser tedavisi görenler, organ nakli olanlar ev yapımı kefiri doktoruna sormadan kullanmamalıdır. Çünkü kefir canlıdır. Şimdi market kefirlerine gelelim. Market kefirleri kötü mü? Hayır. Ama çoğu pastörize edilmiştir, canlılık düşüktür. Bu yüzden kefir içiyorum ama bir şey hissetmiyorum diyen çoktur. Şimdi en büyük efsaneyi yıkıyorum. Kefir zayıflatır. Hayır. Kefir yağ yakmaz. İştahı düzenleyebilir ama kilo verdirmez. Son olarak şunu çok net söylüyorum. Kefir doğru yapılırsa kıymetlidir, yanlış yapılırsa sorun çıkarır. Herkes için değildir ama doğru kişide çok faydalıdır. Sağlık bir içecekle gelmez ama yanlış bir içecekle bozulabilir. Bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı ihmal etmeyin.